Ülkemizi başarıdan başarıya, zaferden zafere koşturduk.
Birlik ve beraberliğimizin en önemli tezahürü olan Cumhuriyet, milletimizin hamiyetperverliğiyle kazandığı Kurtuluş Savaşı'nın en önemli meyvesi, tarihi kahramanlarla dolu olan Türk milletinin kendi vatanı üzerinde hür ve bağımsız yaşama iradesinin vücut bulmuş halidir. 600 yıllık bir cihan devletinin mirası üzerine yükselen Cumhuriyetimizi, milli mücadelenin önderi, Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün veciz bir şekilde ifade ettiği muasır medeniyet seviyesinin üzerine çıkarma mücadelesini, kuruluşun ve kurtuluşun şehri, şehit ve şehitler diyarı Kütahya'mızda ilk günkü gibi heyecan ve azimle sürdürüyoruz.
Yurt için savaşmak bir şanlı düğün. Yaşamak duygusu her şeyden üstün. İstiklal sevdası ufkumuzda gül, yurdumun en büyük bayramı bugün.
Başımıza taç yaptık hürriyeti. Zaferle kalbimize yazdık Cumhuriyeti. Sakarya'dan su içtik bu çelik süngülerle. Yuvaları dağılmış bir avuç Yılmazer'le.